Herkese merhaba, ben astrolog Ebru Uygun. yirmi bir Eylül'de Başak Burcu'nda gerçekleşecek Güneş tutulmasından bahsetmek istiyorum. Önemli bir tutulma, tutulmaların hepsi çok önemli. Burç burç hepsini anlatacağım size, neler yapılması gerek, hayatlarımızı nasıl etkileyebilir. Ama öncelikle Güneş tutulmasının temasından biraz bahsetmek istiyorum. Güneş tutulmaları çok önemli olayları tetikler ve getirir, hayatlarımıza da önemli olayları getirir aslında. Bazen bitişler, bazen yeni başlangıçlar diyebiliriz. E, tabii bu sizin aldığınız, yani haritanıza aldığınız etkiye göre de değişir. Tabii ki de hepimizin hayatlarını çok etkilemeyecek, bazılarımızınkini çok etkileyecek. Mesela kimlerinkini etkileyecek? İşte yirmi sekiz yirmi dokuz derecede Başak'ta, e, Balık'ta, Yay'da, İkizler'de gezegeni olanları, sıfır derecede Terazi'de, Oğlak'ta, Koç'ta, Yengeç'te gezegeni olanları çok etkileyecek bir tutulma. Bu tutulma kısa sürdüğü için Allah'tan altı ay gibi bir etkisi var. Ee, Allah'tan diyorum ama korkulacak bir şey yok. Sadece biraz böyle işte sıkışıklık, korku enerjisi, bunları yoğun, işte panik, umutsuzluk, bunları biraz arttırıyor ama gökyüzünde genel olarak açılarına baktığımda da bir şeyleri zorlayan ama sonuçları iyi olan bir tutulma aslında. Şimdi ben notlarımı, yirmi dokuz derece analitik bir derecedir, kritik bir derecedir astrolojide notlarıma baktığım zaman. Aslında bir kapıyı kapatıp yenisine geçeceksin sinyali çok yoğundur burada. Ee, biraz tabii kader seni e, zorla bir şeylere e, itebilir, tetikleyebilir. E, tabii ama bir kaos gözüktüğü gibi gökyüzünde çıkış içinde çok büyük cesaret gerekiyor, yenilik gerekiyor, farklı bir yön gerekiyor. Tabii bu e, nerede olduğu, yani haritanıza göre değişir. Bu arada yükselenlerinizi dinlemenizi tavsiye ederim, yükselen burçlarınızı. Çünkü ona göre harita yerleşir. E, yani burada bir kaosun ve bir sıkışmanın içindeyseniz son e, birkaç aydır, Haziran'dan beri, işte artık yolunuzu değiştirin. Ama bu hangi konularla ilgili, işte onları anlatacağım zaten. Ama cesaret isteyen, yeni bir yöntem, yeni bir yol gösteren bir tutulma. Bu yüzden evet bir sıkışıklık yaratıyor ama hani çözümleri de var. Sonuçları da güzel olacak gibi duruyor. Kim mesela bunun sonuçlarını güzel elde edecek olanlar? E, Haritasının cesaret alanı yüksek olanlar. İşte Koç'a gidiyor olabilirsiniz, Koç yoğun haritalar olabilir, Yay yoğun haritalar olabilir gibi düşünebilirsiniz. Eski düzeni yıkan, yeni bir yolu açan bir kapı gibi düşünebilirsiniz aslında bu tutulmayı. Özellikle de çok köşeye sıkışanlar için. Umarım haritalarınızda Mars'ınız güçlüdür. Güçlü değilse de nasıl çalıştıracağınızı biliyorsunuzdur. E, hayatları o sıkışmışlıktan kotarabilirsiniz.
Burçlara gelecek olursam, yükselen koçların altıncı evinde olacak bu tutulma iş ve sağlık konularıyla ilgili gündemde. Yani eğer çok iş hayatında sıkışan koçlar varsa ya da sağlığıyla ilgili işte ne yaparsam yapayım düzelmiyor ya da hani orada bir gitmeyen, akmayan bir durum varsa aslında büyük bir cesaretle değiştirmeniz gerektiğini size daha da vurgulu bir şekilde hatırlatan bir tutulma. Yeni iş kurabilirsiniz, sağlıkla ilgili sorunlar varsa yeni tedaviler deneyebilirsiniz, daha radikal bir yaşam tarzına geçebilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim, çok sıkışmış ve çok e, imkansız gibi gözükse de cesaretiniz ödüllendirilebilir yükselen koçlar. Tabii Kuzey Ay düğümü koçsunuzdur aynı şekilde. O da e, ilk derecelerde özellikle bayağı sizi hadi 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 diye tetikler. Yükselen boğalar, beşinci evlerinde olan bir tutulma, aşk, çocuklar, yaratıcılık alanı burası. Tabii sevdiğimiz hobiler alanı, güzel bir ev burası. Ee, bazı ilişkiler bitecek, yükselen boğaların bitmesi gereken ilişkiler bitecek. Ee, bazılarının e, bu tutulma yeni aşklar, yeni kişiler hayatlarına çıkartacak ve bu güzel. <laughs> Yani yükselen boğalar bu dönem karşınıza birileri çıkıyorsa değerlendirin yirmi bir Aralık'a kadar özellikle e, ve aşk konularında da netleşeceksiniz. Tabii çocukla ilgili konularda da aslında çok takıntılı davranmamanız gerekiyor. Biraz daha akışa uymanız gerekiyor, onu söylüyor. Ya da çocuk sahibi olmak isteyen yükselen boğaları da destekliyor. Nedir? Ee, eğer çocuk sahibi olmak istiyorsunuz, doğal yollarla denediniz, belki tedavi olabilirsiniz ya da tedavi oluyorsunuz, belki daha farklı tedavilere geçebilirsiniz ya da hani biraz daha akışa bırakabilirsiniz gibi e, uyarılar var gökyüzünde. Tabii aniden Uranüs'ün etkisinde olduğu için aniden hiç beklenmedik şekilde hayatlarının aşkını da bulan e, boğalar olacaktır. Cesur olun bu konuda. Dediğim gibi bir aşk geliyorsa değerlendirin. Kendinizi göstermek için de e, ön planda olmak için de güzel bir tutulma. Yükselen ikizler. Tabii ben yine <laughs> kariyer diyeceğim yükselen ikizlere. Ee, evet, kariyer çok ön planda ama bu dönem aileyle, evle ilgili, yani fiziksel evle de olabilir, iç dünyanız da olabilir, ailenizle de olabilir. Bu konularla ilgili sıkıştıysanız e, farklı bir yol deneyin. Aslında bunu göstermeye çalışıyor. Taşınabilirsiniz, şehir değişikliği yapabilirsiniz. onuncu eve de etkisi olduğu için aslında belki kariyerde bile büyük değişimleri tetikleyebilir, kökten bir şeyler değişebilir. Biraz böyle cesur olmanız gerekiyor sizin de aslında bu konularda. Biraz daha özgürlük, çünkü Uranüs de zaten size geldi ikizlere. Sizin daha özgür, daha radikal olmanızı istiyor gökyüzü. Yükselen yengeçler, Tabii yükselen yengeçler biraz böyle üçüncü evlerinde sıkışmış, çok düşünüyor, çok ayrıntılara takılıyor gibi hissedebilirler hayatlarında. Yani böyle bir çıkamıyormuş gibi ama zihinde olan bir şey bu daha çok. Sezgilerinize güvenin ve bakış açınızı genişletmeye çalışın. Yani o dar alandan çıkartıp daha büyük resme bakmanızı gerektiren bir tutulma. Kardeşler, eğitim, kurslar, yolculuklar, iletişim, bununla ilgili de önemli değişiklikleri tetikleyebilir. Cesur olmanız lazım. Özellikle söylemlerinizde, düşüncelerinizde farklılığınızı ortaya koymanız lazım diyor gökyüzü. Yükselen aslanlara gelecek olursak, para evlerinde olacak bir tutulma. Tabii maddi anlamda bazı aslanlar karşılıklarını, fedakarlıklarının karşılıklarını alacaklar. Onu uzun zamandır yazıp çiziyorum zaten. Risk alabilirler. Onu söyleyebilirim. Belki böyle bir yatırımcı bulma, borçlanma olabilir. Ya da yaptıkları yatırımlardan para kazanma süreçleri de başlayabilir. Yani hediyelerini, o Satürn'ün hediyelerini alabilirler. E, iş kurma konusunda cesaretlendirecektir yükselen aslanları. Kaynakları doğru e, kullanmanız gerek. Yani orada da biraz aslında kendi sisteminizin dışına çıkmalısınız. Eğer kaynakları doğru yönetirseniz de bu e, ödüller büyük olacak gibi gözüküyor yükselen aslanlara. Yükselen başaklar e, zaten sizde olan bir tutulma, bir de yirmi dokuz derecede, analitik bir derecede, özellikle kritik bu durum tabii sizin için. Burada e, değiştir diyor, <laughs> her şeyi değiştir, hayatını değiştir e, vurgusu var. Tabii söylüyoruz da kolay mı yapmak? Değil. Keşke değil mi? Herkes yapabilse. İşte onun için diyorum ya, umarım haritada bunu tetikleyen, çok cesareti destekleyen, cesareti ödüllendiren, yeni yolları ödüllendiren bir tutulma ama işte herkes yapamıyor maalesef. Yani işte haritası güçlü olanlar, Mars'ı güçlü olanlar, ay düğümleri daha işte pozitif ateş gruplarında olanlar falan. Tabii bundan işte Aslan'a gidiyorsunuzdur, Koç'a gidiyorsunuzdur, Yay'a gidiyorsunuzdur. Sizi çok destekliyor bu konularda ama herkes tabii değişimi gerçekleştiremiyor. Herkes değiş, değişim diyor ama değişebilen kaç kişi değil mi? Ee, işte yükselen <laughs> başaklar değişime e, mesafeli bakan bir e, yükselen. Çünkü kontrol elinde olsun ister. Kendileri yönetmek istiyor, kendileri yapmak istiyor. Ee, işte burada biraz akışa bırakmanız lazım. Karşınızdakine işte eşiniz olabilir, ortağınız olabilir, partneriniz olabilir. Biraz ona güvenmeniz lazım. Biraz kendi planlarınızın dışına çıkmanız lazım.
Sizin planlarınız dışında, yani o kafanızda kurduğunuz, olmasını istediğiniz planlar dışında bir şeyler gerçekleştirdiğinde aslında e, gökyüzü size ya bak böyle bir şey de var ve senin için daha iyi diyor. Ve bunu başkaları vasıtasıyla söylüyor aslında size. İşte dediğim gibi bu ortak partner, eş olabilir. Ee, burada e, onları dinleyin. <laughs> Gökyüzü bunu söylüyor. Tabii boşanma kararı alan, e, ilişkisini bitiren, evlenen Başaklarda olacaktır bu güneş tutulması etkisiyle. Yani Başak yeni bir Başak ol artık diyor yükselen Başaklara özellikle. Artık kendini yeniden tanımla, artık reset at ve başla. Ya tabii ki de geçmiş birikimlerinle birlikte, hani oradan aldığın o tecrübelerle birlikte ama başka bir yol bul artık. Tamam, planlarının dışına çık. Şu anda Kuzey Ay düğümü Balık'ta e, ve biraz kadersel bir yıl yaşıyoruz. Bunu hep söylüyorum zaten başından beri. Biraz uyumlan diyor Başak kısacası. Başak'ı biraz uzun anlatmış olabilirim. Şimdi onlarda olan bir tutulma ya, bence bunu hak ettiler. <laughs> Evet, yükselen terazilere gelecek olursam, yükselen teraziler on ikinci evinizde oluyor. Tabii bu bilinçaltı korkularınızı yüzeye çıkartıyor. Biraz uykusuzluk yaratabilir, huzursuzluk yaratabilir sizde. Biraz geçmişle bir yüzleşme olabilir. İlişkilerde de yeni bir sayfa açabilirsiniz. Yani yükselen terazilerin de ilişkilerinde bitişler yaşanabilir ya da yeni başlangıçlar olabilir. Sorunlu olan her şeyin hayatınızdan elenmesine izin verin diyor yükselen terazilere de. Çünkü artık Uranüs ikizlerde, işte hava ve ateş elementleri yükselişte gökyüzünde, gerçekler daha çok güçlenecek. Yani hani o yüzden bitmesi gereken bazı ilişkiler, bazı kariyerler bitecek. Öyle düşünebilir yükselen teraziler. Özellikle insanlar konusunda ama seni çok yoran, yıpratan, mental olarak hatta sağlığını bile etkileyen insanlardan uzaklaşman gerekiyor diyor bu tutulma. Yükselen akreplerin on birinci evinde tabii sosyal çevre, arkadaşlar, gelecek planları ile ilgili bir durum bu. Burada da işte yükselen akreplerin böyle bir çevresinde bazı bitmeler olabilir, bazı dostluklar sonlanabilir ya da yeni insanlar hayatınıza girebilir. Gelecekle ilgili projelerinizi biraz e, revize edin. Hani onlara çok takılıp kalmayın. Yani aslında yükselen akreplere en iyi tavsiyem bu tutulmada şu olabilir. O anda önünüzdekini e, değerini bilin. En iyi o, onu o hale getirin, onu değiştirin. Hani gelecekle ilgili planları Güney Ay düğümü Başak'tayken e, çok fazla takılıp kalmasınlar. Yani yükselen akrepler eğer geleceğe çok endekslenirlerse şu andaki fırsatları kaçırabilirler. Bu yüzden biraz daha bu ana odaklanmaları gerekiyor.
Tabii yeni projeler, yeni başlangıçlar, onlara da sürpriz aşklar gelebilir yükselen akreplere. Sürpriz çocuk haberleri gelebilir. Ee, eğer yükselen akrep olarak böyle bir hamilelik söz konusuysa ve kafanız karışıksa gökyüzü aslında çocuk sahibi olmanızı istiyor, destekliyor. İyi gelecek gelen çünkü böyle güzel bir enerjiyle geliyor. E, tabii bu dönem geleceğinizi şekillendirecek insanlarla da tanışabilirsiniz yükselen akrepler. Yükselen yaylar e, onuncu evde, tabii kariyerde bu <laughs> artık ne yapmalıyım, o, o netleşecek. E, tamamen yepyeni bir e, yol deneyebilirsiniz. Yani yükselen yaylar bulunduğu kimliği, bulunduğu kariyeri, bugüne kadar inşa ettiği kariyeri bırakıp tamamen başka bir kariyere geçebilirler. Böyle bir durum olabilir. Çünkü sizin sevdiğiniz işte, özgür hissettiğiniz, deneyimlediğiniz bir hayat içinde olmanızı istiyor gökyüzü. Eğer mutsuzsanız, eğer kendiniz değilseniz, özgür değilseniz, özgür hissetmiyorsanız, özgürlük kavramı çok değişebilen bir şey. Herkese göre değişebilir özgürlük kavramı ama sizin işte nasıl hissettiğiniz önemli. Orada kalma. Hadi değiş artık, yönünü değiştir, kendi yolunu çiz diyor. Ee, belki kendi işlerini yapacaklar, ay düğümleri destekliyorsa, başka e, destekler alıyorlarsa haritalardan belki çok, dediğim gibi biraz önce çok farklı bir mesleğe geçecekler. Ama yükselen yaylar ne kadar cesur, ne kadar çılgın olursa gökyüzü de onları o kadar aslında ödüllendiriyor. Yükselen oğlaklar, onların da dokuzuncu evlerinde gerçekleşiyor. Ee, yeni hedefler, eğitimler, yurt dışı bağlantıları olabilir ya da e, yurt dışı ile ilgili bazı yükselen oğlakların da planları değişebilir. E, akışta kalmalarını tercih ederim. Yani e, onlar da belki çok e, uzun vadeli planlar yerine daha kısa kısa vadeli planlar yapabilirler ama hayata bakış açılarını değiştirecek sürprizlere açık olsunlar. Hayat felsefelerini değiştirecek e, gelişmelere açık olsun yükselen oğlaklar. Yani şöyle olabilir aslında yükselen oğlaklarda, ya gitmiyor, her şey tıkandı dediğiniz noktada çok başka yollar açılabilir. Ama sizin onu görmeniz için bakış açınızı biraz genişletmeniz lazım diyor gökyüzü. Değerleriniz değişebilir, inançlarınız revize olabilir. Bunlar söz konusu. Dediğim gibi yurt dışı, işte tatiller, eğitim, yurt dışı bağlantıları da aktif gözüküyor bu tutulmada. Yükselen kovalar, sizin de sekizinci evinizde ve kriz evi biraz burası. Finansal bir kriz içindeyseniz artık başka bir çıkış yolu bulabilirsiniz diyor kendinize. Yani İşte borçlar, krediler belki sizi sıkıştırıyor ama işte burada bir çıkış yolu var. Diyorum ya, bazı konularda işte sizin de mesela bu konuda cesur olmanız lazım. Yepyeni bir finansal yapıya geçebilirsiniz aslında. Yani eski alışkanlıkları bırakabilirsiniz, yeni bir yol arayabilirsiniz. İşte yükselen oğlakları mesela düşünceler, hani hayat felsefesi, yurt dışı ile ilgili tetiklerken sizi de parayla tetikliyor. Diyorum ya, hepimize etkileri var. Hepimize farklı farklı etkileri var. Eğer e, derecelerimiz, yani bizim haritamızla bir etkileşim içindeyse çok etkileri var <laughs> demektir bu. Yükselen kovalar tabii bu kriz, bir kriz yaşıyorsanız maddi anlamda inanın e, bir e, çıkış kapısı da, yani tamamen o finansal bakış açınızı, paraya bakış açınızı değiştirecek bir durum. Cesur ol diyor aslında size. E, ve e, özgürleşeceksiniz, yani hani finansal anlamda da özgürleşmeler yaşayacaksınız ama nedir? Bakış açısını değiştiren, cesur olan, e, baktınız yani aynı şeyleri yapıp yapıp işte bir sürü borç, kriz, ortaklı paralarda sorun, artık yok başka bir şey yap, yani bununla ilgili başka bir plan yap diyor size gökyüzü parayla ilgili. Yükselen balıklara gelecek olursak, evet son burcumuz e, ilişkilerle ilgili biraz sınavlar olabilir. Ee, işte evlilik, ortaklık, yakın arkadaşlarla ilgili bazı sınavlara tabi tutulabilirsiniz. Burada da bir netleşme olacak yükselen boğala, şey balıklarda ilişkilerle ilgili. Tamam kararları alabilirler, devam kararları alabilirler evliliklerde, ortaklıklarda. Ee, gerçekten e, sizin yanınızda olan, destek olanlar kalması gerekenler. Yani buradan da bir ayrım yapabilirsiniz. Gitmesi gerekenler gidecekler, bırakın gitsinler zaten. Bayağı bir eleme olacak. Siz kendi yolunuzda gidin yükselen balıklara. Yani mesela balık başaklara tam tersini söylerken karşı tarafa dinleyin, onların e, bildikleri var derken size de diyorum ki siz biliyorsunuz. <laughs> O kalması gerekenler sizin hayatınızda kalacak, gitmesi gerekenler gidecek. Özellikle ortaklık, evlilik gibi konularda ya da yakın dost arkadaşlarda. Diğer çevreyle değil aslında. Yani onları çok ilgilendirmiyor. Çok yakınları ilgilendiren bir durum bu ee, diyebilirim. Özete bakacak olursak mükemmel olmasına gerek yok. İşlemesi yeterli aslında bu süreçte bir şeylerin. Ee, eski sistem çökerken cesaretle adım atanlar yeni sistemi kuracak olanlar diyor gökyüzü. Siz bu tutulmadan nasıl etkileniyorsunuz? Yorumlara yazarsanız ben onları okuyorum ee, ve bazen cevap da veriyorum. Tabii cevap verilmesi <laughs> gereken sorulara. Ee, bekliyorum yazılarınızı. Görüşmek üzere. Sevgiler.